Merhaba.
Merhaba. Kenan Poleo.
Evet, kolay gelsin.
Okay, çok memnun oldum.
Ben de çok çok güzel.
De, bu bina çok güzel.
Harika.
Biliyorum şu sen çok e, önemli ve bir meşgul adamsın. So çok <laughs> çok iyi de buldunuz.
E, yok canım. <laughs>
Bak, baktım.
Ee, teşekkür, teşekkür.
Tanışmadım.
Harika.
Lütfen.
Lütfen.
Okay, yeah, okay. Benim Türkçe biraz şöyle böyle.
Merhaba. Siz benden Türkçe, ben sizden İngilizce anlaşırız.
Tamam. <laughs> Öyle öyle.
<laughs> Evet evet.
Evet.
E, nereden Türkçe?
Tamam, sen annem e, ve babam Kıbrıslı. E, da e, şu ben küçüğüydüm. Onların bir dükkan vardı. Dükkan.
Dükkan, evet.
Ya.
Da ben kalırdım anneannemden hem dedemden. Da onun için e, e, babam e, Balalan, Vladanisio, Karpaz'ın üstünde.
Kıbrıs'ta nerede? Karpaz'ın üstünde.
Evet, annem Akıncılar, Virginal'ıydı.
Akıncılar. Ben iki sene Kıbrıs'ta yaşadım.
Oo, evet. Okay.
Girne'de.
Yine de, yine çok güzel.
Ee, futbolda oynadım orada.
Ha, okay.
İki sene Girne'de.
Hı hı.
Türk Ocağı var orada kulüp.
Evet, evet.
Onun için yarı Kıbrıslıyım yani.
<laughs> E bileyim ben
Ya belki sizden fazla da olabilir.
olabilir.
Kıbrıs'ta ne kadar kaldınız yani toplam?
Oo, ben kalmadım.
Hiç.
Ben hiç kalmadım. Yalnız evet, şu küçüğüydüm, tatil yaptık.
Git, arada gittiniz mi? Ha. O zaman ben sizden Kıbrıslıyım.
Olabilir,
Ben iki sene
Evet evet.
kesinlikle.
yaşadım çünkü.
Oh, okay, yeah, yeah.
<laughs>
Ben yalnız bir iki hafta şu küçüğüydüm. Ee, ama ya İstanbul en sevdiğim şehir dünyada.
Harika, harika.
Yani çok rüya gibi oldu benim için bu görev.
Harika.
Görevimi aldım burada İstanbul'da.
Türkiye'de takım tutuyor musunuz?
Daha seçmedim.
Ha, daha seçmediniz.
Daha seçmedim. So, yeah, so daha ben düşünüyorum.
Tamam. Bana sorarsınız değil mi seçmeden?
Tabii.
Tamam.
Yeah.
Sadece o kadar söyleyeyim.
Hemen şu anda soruyoruz.
<laughs> Yok, şimdi sormasın.
Ha.
<laughs>
Şu kameralar var, insanlar var.
Ha.
Öyle.
Baş başa. Baş başa konuşuruz.
İşte nasıl pressure, pressure nedir?
No, no pressure.
Baskı.
Baskı, yeah, biraz.
No pressure. No pressure.
Yani e, bir, bu, bu çok büyük diplomatik problem çıktı. Çünkü sordum hangi takayım, e, takı seçeyim. Keşke sormasaydım. Çünkü <laughs> hep insanlar söylediler ama.
<laughs> Bence bence İstanbul'da takım seçmeyin siz. Hepsine aynı mesafede kalın.
Haha. Okay. Okay. Sizin takım Trabzon'du değil
Tamam, ben ben anladım. Ben anladım.
<laughs>
mi?
<laughs>
<laughs>
Ben hepsine eşit mesafedeyim.
Okay.
Galatasaraylıyım, Fenerliyim, Beşiktaşlıyım.
Keşke de ben ben ölse, ölse yapsaydım.
Ya. <laughs>
Daha diplomatik olacaktı.
Evet, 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 evet.
<laughs>
Ee, a-
Video çekip hangi takımı tutayım diye sordu.
<laughs>
Yanlış yaptım bu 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 sorunla. Aa, aa, çok zor.
Zor bir soruyu sordunuz. Zor bir soruyu sordunuz.
Yani biz şu biz diplomat uh, oluruz. Söylediler bize siz lazım anlasın insanlar.
What people love in a country, nasıl söyle?
Ha, neyi sevdiklerini anlamanız lazım insanların.
Ee,
Da benim ailemde insanlar severler futbol ama yok burada gibi. İnsanlar çok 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 severler futbol. Ve onun için benim için e, futbol çok önemli oldu. Evet.
<laughs> Ee, hayırlı olsun, hoş geldiniz.
Yeah. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Mister Hmm.
Başarılar. Ee, tabii bizim İngiltere ile olan e, ilişkilerimiz çok kıymetli, çok önemli. E, dolayısıyla e, yeni bir dönemi sizinle yaşayacak olmak heyecan verici.
Hı hı.
E, ve sizinle çok güzel işlere imza atmayı, ilişkileri daha da geliştirmeyi e, çok isteriz.
Hı hı.
E, İstanbul e, birçok konuda bu bölgede attığı iyi işlere attığı imzayla çok etkili olabiliyor yakın coğrafyada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben hatta şöyle bir <clears throat> benzetme de yapıyorum. Avrupa'nın e, batısında Londra, doğusunda İstanbul çok kıymetli.
Tamam. Hı hı.
E, bu e, dengeyi en üst seviyede iyi yere taşıdığımız takdirde o gücü Avrupa rahat eder.
Hı hı. Hı hı.
Çok Avrupa daha keyifli bir kıta olur e, diye tarifliyorum. Dolayısıyla e, İstanbul'un misyonu önemli. Biz de İstanbul'un hizmetlerini en iyi şekilde yapmaya çalışan bir yönetimiz. E, güzel e, ilişkilerimiz, e, işbirliklerimiz var. E, en son e, Sayın Bakan'ı misafir ettik. Bizim için çok değerliydi.
Hı hı.
Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Um, uh, just to say, I, I understood ninety percent of that, so I'm very proud of myself.
Good, good.
<laughs> uh, and I just want to underline that I feel, and we feel, the U K feels exactly the same.
You're good.
I, and it's an honor for me as a London boy, London child, to be living in Istanbul, because there is so much that both cities can learn from each other and build and grow together as well. Uh, I, I totally agree with the analogy of the um, of London and Istanbul, the U K and Turkey there, uh, and you know the importance of that bilateral relationship. I'm really pleased uh, to hear that the meeting with uh, Minister Graham Stewart went really well, because, uh, and he said it was really positive as well.
Good. Good.
There's so much to do in terms of sustainability, in terms of how we can plan so that people can have healthier, cleaner, better More sustainable lives. Sustainable bu kelim çok zor bu sürdürebilir.
Sürdürülebilir.
O benim için çok zor bir kelimdir. But <laughs> işte, but there is so much.
Benim için de. Bazen ben de zorlanıyorum. <laughs>
Arabada prova yaptık.
Evet.
O ama zor. Evet.
Evet.
Evet, çok zor benim için.
<laughs>
So ben söyledim, Aslı Hanım sen kullan bu kelim, ben bırakacağım. But sustainable.
Sustainable easier. Yeah.
And I think it's the most important thing that we have to work together. And it's great to see the ambition in Istanbul around electric vehicles, around the new taxi system that you want to uh, bring in, uh, the work around clean water and wastewater management. These are very important uh, role modeling that Istanbul can be, I think.
Ee, bu konulara zaten e, Sayın Bakan'la da e, çok değindik ve çok değerliydi.
Hmm.
E, dediğim gibi aslında takipte olmamız gereken güzel işbirlikleri ve ilişkilerin e, var olduğunu söyleyebilirim.
Mm-hmm.
Bunu büyütebiliriz, arttırabiliriz. Daha aktif bir biçimde e, bir kısım hazırlıkları e, yapmaya devam edebiliriz.
Mm.
E, bu noktada e, iyi bir dil birliğimiz olacağını umut ediyorum.
Yeah.
And uh,
Çok mutlu olduk.
Ben de çok mutluyum.
we're very happy to be welcoming you here.
Ben de çok.
Ben e, İstanbul'u e, gezmeye başladınız mı?
Did you start to see around our city?
Yavaş yavaş başladım. Yalnız iki hafta var şu buradayım. Ee, dün gittim e, Kadıköy'de e, vap, vapuruna çok beğendim, çok sevdim.
Hmm, güzel.
Ama inşallah daha göreceğim daha yine.
Güzel. Ben size hemen rehber hediye edeyim. Oo. Ee, bu e, yeni e, baskı Boğaziçi'ni anlatan.
Oh, wow. Aha.
It's a newly published book from our.
E, bütün Boğaziçi'ni burada görebilirsiniz.
You can see all the
Hangi,
Aman çok güzel.
mentioned
hangi yapı nedir, ne zaman yapıldı?
story of all structures along Bosphorus.
Çok sevindim.
Bu da e, bütün İstanbul'u.
Ah.
And the whole.
Bu da bütün İstanbul'u anlatıyor.
Aman.
Burada da bütün İstanbul'u görebilirsiniz. Çok keyiflidir.
Hmm.
Her köşesini, merak ettiğiniz yerleri e, ayırıp o gün yarın oraya gideceğim diyebilirsiniz.
Çok güzel. Tamam.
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 Bu güzel bir rehber.
Şu gideceğim, göndereceğim bir Twitter.
<laughs> Tamam, tamam.
Göstereceğim nereye de gittiğinde gördüm.
Ben de beğeneceğim.
Çok güzel.
Söz. <laughs>
<laughs> Tamam, söz verdim.
Evet, tamam.
Çok, çok çok teşekkür ederim. Wow, these are beautiful, beautiful books.
Ee, yes.
Yeah, thank you.
Ee, bu da e, bir projeyle ilgili ne düşünüyoruz?
Okay.
Niçin e, olumsuz fikirlerimiz var?
Mm-hmm.
Kanal İstanbul'u.
Duydum bu projekte.
Evet, biz e, olumlu bakmıyoruz.
Hı.
Onun gerekçeleriyle ilgili bir, bir mini özet.
Tamam. Hı. Çok teşekkür ederim.
Bir de kütüphanenize e, İstanbul'un eskisini de gösteren bir fotoğraf albümü vermek istiyorum.
Oh wow. Okay.
Ayakta da verebilirim bunu.
Wow. Wow, wow, wow. Okay.
E, hatta bunu göstereyim ben size. Aslında her sayfasında e, e, her sayfasında farklı fotoğraflar var.
Aman ne güzel. Wow.
E, böyle bir, güzel bir albüm size hediye etmek istedim. Bunlar İstanbul'un yaklaşık seksen doksan yüz yıllık fotoğraflarından olan bir albüm.
Aman çok güzel. Vallahi bayıldım.
<laughs>
Vallahi hem utandım çünkü ben geldim boş elinden geldim.
Yo, siz geldiniz.
Ya evet benim ama annem bilirim ama şu annem duyacak, kızacak beni.
Biz size hoş geldiniz diyoruz.
<laughs>
Anneniz Londra'da mı?
Evet Emine.
Saygılarımızı iletin.
Çok teşekkür ederim. Çok tamam sürece.
Hemşerisi var burada dersiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.